Arkadaşlar kelam ilminin ortaya çıkış sebeplerinden bahsediyoruz ve bir soru olarak burada bekliyoruz. Diyoruz ki dini metinlerin lafızlarında ve anlamlarından kaynaklanan sebepler özellikle Kur'an ve sünnet metinlerinin yorumundan kaynaklanır. Kur'an'a baktığımız zaman arkadaşlar muhkem ve müteşabih ayetlerin olduğunu görürüz. Muhkem ve müteşabih ayetlerimiz var. Bu müteşabih ayetleri bazen arkadaşlar ne yapmışlar? Farklı farklı şekillerde yorumlamışlar. Bir ayetin hem gerçek hem de mecaz anlama gelmesi veyahut o kelimenin farklı yorumlanması nedeniyle kelam ilminde farklı ihtilafların ortaya çıkmasına neden olmuştur. Aynı zamanda arkadaşlar Kırtas hadisesi de yine İslam dünyasında ayrılığı ortaya çıkartmıştır. Peygamberimiz Aleyhisselam artık vefat edeceği son hafta içerisinde bir kağıt bir kalem istemiştir. Kırtasiyeden gelmektedir ve daha sonra Şia şayet kalem kağıt verilseydi ve Hazreti Ömer engellemeseydi belki de Hazreti Ali halife ilan edilecekti. Halife olarak yazılacaktı şeklinde ihtilaflara neden olmuştur. Ancak asıl mesele, en önemli sebep de hilafet meselesidir. Çünkü Hazreti Ali'nin ilk halife olamaması ve son halife olması nedeniyle ne yapılmıştır? Şia tarafından eleştirilmiştir. Ve hilafet konusunda da ne yapılmıştır arkadaşlar? Hemen Peygamberimiz Aleyhisselam'ın vefatından sonra daha naaşı yerdeyken Sa'd bin Ubade kendisini halife ilan etti. Ve hemen Hazreti Ömer, Hazreti Ebubekir'le koşup da ne yapmışlardı? Sa'd bin Ubade'ye halifelik Kureyş'ten devam edecektir şeklinde söylentiden sonra elinden almışlardı. Ve daha sonra Hazreti Ali de Peygamberimizin naaşıyla ilgilenmekteydi. Ve daha sonra ne yaptılar? Hazreti Ali'nin halife olması gerektiğini söyledi. Kim söyledi arkadaşlar? Şia. Ve Şia için diyoruz ki özellikle Şia arkadaşlar şöyle bir görüş ortaya koymuştur. Demiştir ki halifelik seçimle olmaması gerekir. Nas ve tayin ile yapılmalıdır. Nas ve tayin ile belirlenmelidir. İleride anlatılacak Gadir-i Hum olayında Nas dediğim Maide suresinin altmış yedinci ayetiyle ey peygamber sana indirileni tebliğ et. Eğer bunu yapmazsan bu görevi yerine getirmemiş olursun şeklindeki ayeti gösterir. Tayin ise arkadaşlar ben kimin mevlası isem Ali de onun mevlasıdır hadisini göstermektedirler. Bunun yanında ehli sünnet dediğimiz arkadaşlar kesim ise ehli sünnet halifeliğin seçimle olması gerektiğini söyler. Seçimle olmalıdır.
Aynı zamanda hariciler de halifelik seçimle olmalıdır demişlerdir. Hariciler de seçimle olmalıdır. Siyasi anlaşmazlık diyoruz arkadaşlar. Siyasi anlaşmazlık ve iç savaşlar da önemli. Özellikle Cemel ve Sıffın savaşlarında artık İslam dünyasında derin yaralar ortaya çıkmıştır. En önemlisi Cemel Savaşı altı yüz elli altı tarihinde yaşadı ve bu savaş için ilk defa iç savaş ortaya çıkmıştır. Müslümanlar Müslümanı şehit etmişlerdir. Bu bizim için önemli. Ve diyoruz ki hangi savaş sonucunda ilk defa Müslümanlar Müslümanları öldürdükten sonra mürtekibi kebire, kaza ve kader veyahut kader ve irade yahut iman amel ilişkisi gündeme gelmiştir diye bir soru geldiğinde diyoruz ki Cemel Savaşı arkadaşlar. Hemen diyoruz ki Cemel Savaşı ile arkadaşlar üç konu gündeme geldi. Bunlardan bir tanesi iman amel ilişkisi diyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar iman amel ilişkisi gündeme geldi. Çünkü adam Müslüman olarak karşıdakini öldürüyor, Müslümanı öldürüyor ve acaba imanlı bir şekilde mi öldürdü, acaba iman üzerinde olmadan mı şeklinde iman amel ilişkisi gündeme geldi. Bir diğeri de arkadaşlar kader ve irade konusu gündeme geldi. Ve dediler ki acaba bu öldürenler bunları kendi iradesiyle mi gerçekleştirdiler yoksa bunları Allah mı takdir etti şeklinde. Ve bir diğeri de arkadaşlar mürtekibi kebire gündeme geldi. Mürtekibi kebire diyoruz. Bu önemli arkadaşlar. Büyük günahlar sorunu gündeme geldi. Ve dediler ki bu konuda dört görüş ortaya çıktı. Onları da tanımamız ve bilmemiz lazım. Bu dört görüş hangileri? Ve bunlar içerisinde diyoruz ki ilki hariciler arkadaşlar. Hariciler ne dediler? Dediler ki büyük günah işleyen dinden çıkar ve kafir olur. Ebedi olarak da cehennemde kalır ve azabı ise kafirler ile aynıdır dedi. Kısacası amel imandan bir cüzdür dediler. Hemen ikincisi için diyoruz ki mürciye ortaya çıktı. Bu da özellikle ileride detaylı anlatılacak ve bunlar da haricilerin tam tersi olarak dediler ki hayır, amel imandan bir cüz değildir, tamamen ayrıdır ve kişinin durumu ve inancı sorgulanamaz, ahirete ertelenmiştir. Allah orada karar verecektir şeklinde ortaya çıktılar. Bir diğer de Mu'tezile diyoruz arkadaşlar. Kişi dinden çıksa bile ne mümindir ne kafirdir. Ortada bir yerdedir. Ve bunun durumu da diyor tevbe etmediği takdirde ebedi olarak cehennemde kalacaktır. Şayet tövbe ederse diyor ebedi olarak cehennemde kalacaktır ve azabı ise kafirlerinkinden biraz daha hafiftir şeklinde. Ve ehli sünnetin de bu konuda görüşü var.
Ehl-i sünnet de der ki bir kişi haramı helal, helalı haram saymadığı müddetçe o kişi sadece günahkar olmuş olur ve dinden çıkmaz demiştir ve cezasını da Allah ahirette belirleyecektir şeklinde görüş belirtmiştir. Demek ki arkadaşlar mürtekibi kebire konusundaki mezheplerin görüşleri, düşünceleri bizler için önemli ve sizlere şöyle bir soru gelecek arkadaşlar. Aşağıdaki verilen konulardan hangileri Cemel Savaşı sonucunda ortaya çıkmıştır şeklinde. İman, amel, kader ve irade mürtekibi kebire öncüller verir ve dört beş tane öncül verir. Ancak üç tane konu Cemel Savaşı'yla gündeme gelmiştir. Ve ilk defa mürtekibi kebire dediğimiz büyük günahlar sorunu hangi savaş sonucunda ortaya çıkmıştır dendiğinde diyoruz ki Cemel Savaşı altı yüz elli altı. Hemen bu savaştan bir yıl sonra arkadaşlar Sıffın Savaşı gündeme gelecek ve altı yüz elli yedi diyoruz. Bunu da yine İslam tarihinde görmüştük. En önemli özelliği ise arkadaşlar bu savaşın sonucunda üç grup ortaya çıktı. Bunlar hangileri diye soracak olursanız diyoruz ki bir tanesi Muaviye taraftarı olan Ehli Sünnet ve bir diğeri Hazreti Ali taraftarı olan Şia diyoruz ve bir diğeri de bu ikisinin dışında kalan Hariciler diyoruz arkadaşlar. üç tane grup ortaya çıktı. Bunlar bizim için önemli. Bir diğeri de diyoruz ki Müslümanların diğer din ve medeniyetlerle karşılaşması arkadaşlar. Müslümanlar artık ne yaptılar? Suudi Arabistan'ın dışına çıktılar ve Bizans'la, Sasanilerle, aynı zamanda değişik milletlerle karşılaştılar ve onlardan yeni şeyler öğrendiler veyahut yeni kişiler Müslüman oldular ve Allah'ı tanımaya, peygamberleri tanımaya, aynı zamanda ahireti tanımaya şeklinde karşımıza çıktılar. Özellikle önceki dinlerde, Hristiyanlarda Mesih inancı vardı. Acaba İslam'da da Mesih var mı? Acaba İslam'da da Müslümanlarda da İsa gelecek mi şeklinde soruların sorulmasına neden oldu. Ve tercüme hareketleri de önemli ve diyorlar ki arkadaşlar ilk tercüme ne zaman başladı? Bu konuda da İslam felsefesinde detaylı görülecek dört görüş vardır arkadaşlar. İlki derler ki Hazreti Ömer döneminde başladı. Hazreti Ömer ilk çeviriyi yaptırır. Hüdayiname ismindeki bir eseri Farsçadan Arapçaya çeviriyor. Ancak içeriği biraz müstehcen olması nedeniyle diyor ki onu rafa kaldırın, terk edin, atın şeklinde bir rivayet. Ancak kesin ve net değil arkadaşlar. O açıdan bunu Ö S Y M size sormaz, rahat olun. Ve bir diğeri Emeviler döneminde başladı diyorlar. Emeviler döneminde kimin döneminde başladı? Halid bin Yezid döneminde başladı derler. Halid bin Yezid. Bu da arkadaşlar Muaviye'nin torunudur. Kendisi Mısır'da Abdülmelik bin Mervan döneminde validir ve ilk defa tıp, kimya ve astronomi gibi eserleri ne yapmış? Arapçaya çevirmiş. Ve ondan dolayı demişler ki tıp aynı zamanda kimya, aynı zamanda astronomi üzerine bireysel anlamda İlk çeviriyi yapmıştır. Bireysel anlamda henüz daha kurumsallaşmamış arkadaşlar. Bir diğer rivayette derler ki Abbasiler döneminde yine Cafer Mansur zamanında İbn Mukaffa çeviriyi başlatmıştır. İbn Mukaffa, ancak İbn Mukaffa'nın çevirisi ise ilk felsefi tercümelerdir. Yine bireysel anlamda ilk felsefi çeviriyi yapmıştır. Bunu not alalım arkadaşlar, önemli. Ve bir diğer de en önemlisi Ö S Y M zaten sizlere bunu soracak. Yine Abbasiler döneminde, Me'mun döneminde diyoruz ki arkadaşlar ilk defa Beytül Hikme kurulmuştur. Beytül Hikme'yi unutmayalım. Beytül Hikme önemli. Şimdiye kadar hiç sorulmadı. Bu iki bin yirmide bekliyoruz, öyle söyleyelim sizlere. Ve bunu Me'mun kurdurttu ve bir kurumsal olarak herkes artık destekledi ve gerçek çeviri de burada karşımıza çıkıyor. Bu bizim için önemli. İşte burada Aristo'nun, Sokrates'in ve Platon'un, Eflatun'un görüşleri ne yapıldı? İlk defa Arapça tercüme edildi ve insanlar artık felsefeyle uğraşmaya başladılar ve değişik düşünce ve fikirler İslam dünyasına girmiş oldu. Bu, bu da kelamın ortaya çıkış sebeplerinden bir tanesidir. Yine insanın düşünen bir varlık olması, her insan bir düşünememektedir. Kimisinin I Q'su çok fazladır, kimisi farklı farklı düşünür, kimisi leb der leblebi anlar. Bu insanın yapısından kaynaklanan bir şeydir ve şu anda milyonlarca kişi K P S S'ye girmektedir. Herkesin bilgi ve seviyesi ve algısı farklıdır arkadaşlar. Bir diğeri kader ve irade hürriyeti sorunu da yine ne yapmıştır? Ön plana çıkmıştır. Özellikle acaba insanlar bir davranış sergilediklerinde kendi iradesiyle mi gerçekleştiriyorlar yoksa Allah mı acaba bunu yaptırıyor şeklindeki görüşler nedeniyle de kelam ilminin ortaya çıkışına neden olmuştur. Ve hemen geçiyoruz arkadaşlar. Diyoruz ki ilk fırkalar ve ilk inanç grupları diyoruz. Arkadaşlar ilk inanç gruplarından bahsediyoruz ve kelam tarihinde diyoruz ki bunlar içerisinde Haricilik, Mürciye, Şia, Cebriye, Kaderiye, Mutezile, Ehli Sünnet'in diğer grupları ele alınacak. Bunlar Eş'ari, Maturidi şeklinde sizlere izah edilecek. Ve hemen diyorum ki arkadaşlar haricilik bizim için önemli çünkü İslam dünyasında ilk ortaya çıkan fırkadır. Bu yönüyle çok çok önemli ve hemen bunun için diyoruz ki siyasi ve itikadi ilk mezheptir. Bunu bir tarafa not alalım çünkü size öncüler verilecek ve bu gruplardan hangisi siyasi veya hangisi itikadi veyahut hangisi hem siyasi hem itikadi olduğunu sizlerden isteyecek. O açıdan önemli. Çünkü bunların derdi arkadaşlar hem dini anlatmak hem de aynı zamanda Emevi iktidarını veyahut Hazreti Ali taraftarını ne yapmaktır? Halifelikten alıkoymaktır. O açıdan hem siyasi hem de itikadi mezhep olarak tarihe geçmiştir. Ve diyoruz ki bunlar arkadaşlar İlk defa Sıffın Savaşı'ndan sonra tahkim olayıyla ortaya çıktılar. Ve daha sonra Harura bölgesine gittiler ve orada ne yaptılar? Gruplaştılar. Ve daha sonra Hazreti Ali taraftarlarınca onların üzerine Nehrevan Savaşı yapıldı ve çıkmış bir sorudur. İlk defa tarih sahnesine teşekkülleri ise Nehrevan Savaşı ile başlamıştır arkadaşlar. Ve diyoruz ki bu çok çok önemli, bakın Ö S Y M tarafından çıkmış bir sorudur. Diyoruz ki şöyle çıktı: haricilerin tarih sahnesine resmi olarak ilk teşekkülü ne zaman başlamıştır diye ve cevap da Nehrevan Savaşı'ydı. Bu açıdan bizim için önemli. Ve hemen diyoruz ki görüşleri yönüyle çok çok önemli. Çünkü bu mezhepler, bu gruplar arasında görüş karşılaştırması yapıyor. Hangisi bunlara ait olup olmadığını sormaktadır. O açıdan bilmemiz lazım. Diyoruz ki İslam'ın en ideal dönemi diyorlar ki Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ömer dönemidir. Ancak İslam'ın yine halifelik döneminde en kötü dönemi ise Hazreti Osman'ın son altı yılı ve Hazreti Ali'nin ise tahkim olayını kabul etmesiyle başlamıştır. Ve bunlar tövbe etmedikleri takdirde ise ebedi olarak cehennemde kalacaklardır. Ve bir diğeri, halife olmak için Kureyşli olmak şart değildir. Bir köle dahi halife olabilirdi. Bir diğeri, zalim yöneticilere isyan edilebilir. Çünkü hem Emevi iktidarına hem de Hazreti Ali taraftarlarına isyan etmişler. Hatta bir ara bunları öldürmeyi düşündüler ve bir adamı Mısır'a Amr bin As'ı öldürmek için gönderdiler. Yanlışlıkla başka birini öldürdüler Amr bin As'ın yerine. Bir kişiyi Şam'a gönderdiler. Muaviye'yi yaraladı ve Muaviye canını zor kurtardı. Bir kişiyi Kufe'ye gönderdiler ve Hazreti Ali'yi Abdurrahman bin Mülcem tarafından şehit edildi. Ve hemen bir diğeri, bunların amel ile iman bir bütündür. Yani amel imandan bir cüzdür. Ondan ayrı düşünülemez. İman artar ve azalır derler. Bir kişi bir mümini öldürmüşse ve dinden çıkar, ebedi olarak da cehennemde kalır. Ve bir diğer arkadaşlar mürciye diyoruz. Mürciye ise yine Emevi iktidarınca haricilere karşı ortaya çıkartılmış bir gruptur ve itikadi bir mezheptir. Çünkü Emevi iktidarınca desteklendikleri için siyasi bir emelleri yok. Sadece dini konuları açıklamak için ortaya çıkmış bir mezheptir. İtikadi deyince arkadaşlar kişinin imanını, iman esaslarını açıklayan bir mezheptir. Allah'a iman, peygamberlere iman, ahirete iman, kaza ve kadere bildiğimiz altı iman esasını açıkladıklarından dolayı kendilerine sadece itikadi mezhep denmiştir. Bu mezhepleri hangisi itikadi olduğunu sizlere soracaklar. Ve bir diğeri tehir edenler. Çünkü bunlar ortaya çıktıklarında dediler ki haricilere karşı iman amelden bir cüz değildir dediler. Kişinin bir inancını mı sorgulamak istiyorsunuz? Kişinin Ahiret hakkındaki durumunu mu öğrenmek istiyorsunuz? Bunları ancak Allah bilir ve Allah karar verecektir dedi. Biz insanlar hakkında bir yargılamada bulunamayız dediler ve o açıdan dediler ki kişiyi ne yapılacak? Ahirete ertelenmiştir durumu. Özellikle amel imandan bir cüz değildir dediler. Bu yönüyle önemli. Kısacası iman artmaz ve eksilmez. Aynı zamanda tüm müminler iman yönünden eşittirler. Özellikle bu görüşleri yönüyle çok tenkit edildiler. Ve bir diğer görüşleri diyoruz ki büyük günah işleyen imandan çıkmaz, küfre de düşmez, fasık olur ve durumu ahirete ertelenmiştir. İman Allah'ı ve Resulünü bilmek ve tanımaktır. Bu tanım da önemli. Bunlara göre iman neymiş arkadaşlar? Allah'ı ve Resulünü tanımaktır, bilmektir kısacası. Bunlara göre iman sadece bilgiden ibarettir. Bu yönüyle önemli çünkü ileride iman konusundaki fırkaların düşünceleri bizim için önemli. Aynı zamanda bunlara göre küfür ise Allah'ı inkar etmektir bir diğeri. Bir diğeri de arkadaşlar diyoruz ki amel imanın bir parçası değildir. Zaten az önce de söyledik, yine kısmen değindik. Hemen geçiyoruz Şia'ya. Şia da arkadaşlar siyasi ve itikadi bir fırkadır. Bu yönüyle hem ne yapmışlar? Özellikle Muaviye taraftarlarını ortadan kaldırmaya çalışmışlar. Halifeliği elinden almaya çalışmışlar. Aynı zamanda da özellikle halifelik konusunda Hazreti Ali'nin haklı olduğunu iddia etmek için ortaya çıkmış bir gruptur. Siyasidir diyoruz. Aynı zamanda iman esaslarını, altı iman esaslarını açıklamak amacıyla ortaya çıkmışlar. Hem siyasi hem de itikadi fırkadır. Bu Şia arkadaşlar kelime anlamı grup, topluluk, taraftar, Hazreti Ali yardımcıları ve fanatik anlamına gelir. Gadir Hum hadisesi önemlidir çünkü Peygamberimiz Aleyhisselam arkadaşlar Mekke'den Medine'ye gelirken tam Mekke ile Medine arasında böyle Medine'ye yakın bir, şöyle söyleyelim. Burası Medine ise arkadaşlar, şurası Mekke. Peygamberimiz artık veda haccında dönüyor. Şöyle bir kavşak var, dörtlü bir yol. Peygamberimiz ashapla artık vedalaşıyorlar. Kimisi Irak'a, kimisi Suriye'ye, kimisi Mısır'a vesaire tam ayrılırken hatta yola çıkıp gidiyorlar. O esnada Peygamberimize vahiy iniyor. Maide altmış yedinci ayet. Ey peygamber, sana indirileni tebliğ et. Eğer bunu yapmazsan görevini yerine getirmemiş olursun. Ve Peygamberimiz de hemen onları tekrar geri çağırttırıyor ve orada devesinin üzerine çıkıyor. Hazreti Ali de çıkıyor ve Hazreti Ali'nin elinden tutuyor. Ben kimin Mevlasıysam Ali de onun Mevlasıdır şeklindeki beyanından dolayı demişler ki halifelik Nas'la, yani Maide altmış yedinci ayette, aynı zamanda Peygamberimiz Aleyhisselam'ın da hadisiyle ben kimin Mevlasıysam Ali de onun Mevlasıdır. Bununla tayin edilmiştir. Böyle kısacası Gadir Hum hadisesi diyoruz bunu arkadaşlar. Bu da önemli ve çıkmış bir sorudur. Ve bunun yanında ileride yine Şia içerisinde özellikle Fatimiler döneminde Mısır'da İsmailler ortaya çıkacaktır. İsmailler içerisinde yine kendi içerisinde arkadaşlar İki grup ortaya çıkacaktır. Bir tanesi Nizariler, bir tanesi Mustaliler diye. İşte Hasan Sabbah'ın Nizarilere vermiş olduğu bu destekten dolayı kendilerine Haşhaşi denmiştir. Bu grup da önemli ve yine çıkmış bir sorudur. Yine Şia'nın görüşleri için ileride detaylı açıklanacak mezhepler tarihinde. Hazreti Muhammed'den sonra insanların en üstünü Hazreti Ali'yi kabul ederler. İmamlar masumdurlar. Tıpkı peygamberler gibi imamlar da günahsızdırlar. İsmet sıfatı nedeniyle korunmuşlardır. İlk üç halife hilafeti Hazreti Ali'den aldıkları için zalimdirler. Hatta bunların taraftarlarından diyorlar uzaklaşın, teberri yapın. Yine çıkmış bir sorudur. Aynı zamanda bizimle iyi geçinenler, Hazreti Ali'yi sevenlere de yine tevelli deyin, dost deyin. Büyük günah işleyen tevbe etmeden ölürse ebedi olarak cehennemde kalır. Yine görüşleri. Cebriye için de diyoruz ki itikadi fırkadır. Bakın herhangi bir siyasi arzuları yoktur. Kurucusu Cehm bin Safvan'dır. Aynı zamanda Cebriye'ye Cehmiye ismi de verilmiştir. Kaderiye ve Cebriye arasında tamamen zıt bir görüş vardır. Çünkü Kaderiye tamamen insan iradesini savunur. Kaderiye demek arkadaşlar Mutezile görüşleri tamamen aynı. Hatta Mutezile'nin ilk öncüleri olarak da kabul edilmiştir. Kaderiye eşittir Mutezile. Unutmayın arkadaşlar. Ve insan iradesini, insan özgürlüğünü, insan hürriyetini ön plana çıkartır. Ve her şey insan eliyle, insan iradesiyle ortaya konmuştur der. Cebriye ise insan iradesi tamamen Allah'ın iradesiyle gerçekleşir ve insan oğlu derler ki rüzgar önünde uçuşan bir yaprak misalidir. Bir yaprak gibidir şeklinde örnekler verirler. Görüşleri ise insanın iradesi de hürriyeti de yoktur. İnsan tıpkı rüzgar önünde uçuşan bir yaprak gibidir derler. Allah'ın sıfatları da yoktur. Derler ki sonradan yaratılmış olan hadis dediğimiz bu insanların özelliklerini asla Allah'a veremeyiz ve Allah'ı birden fazla sıfatla sıfatlandıramayız. Allah'ın sıfatları yoktur. Sadece zati sıfatları vardır. Kur'an mahluktur derler. Yine sonradan çıkmış olan ilim Allah'ın sıfatı olamaz demişler ve Kur'an da sonradan insanlar tarafından sözleriyle, lafızlarıyla yazılmıştır. Ondan dolayı Kur'an mahluktur. Tıpkı Mutezile gibi düşünür. Şefaat da yoktur. Çünkü derler ki insan bir iyilik mi yapmış karşılığını görsün diyorlar. Ve kötülük mü yapmış karşılığını görsün şeklinde. Cennet ve cehennemin de sonu vardır. Çünkü ebedilik Allah'a hastır. İman Allah'ı bilmektir ve Allah ne dünyada da ne ahirette görülemez derler. Sizlere bir ipucu daha vereyim arkadaşlar. İnsanın iradesi de hürriyeti de yoktur. Bu görüş dışında diğer görüşler tamamen Mutezile mezhebiyle aynıdır arkadaşlar. Unutmayalım bunu. Ve diyoruz ki Cebriye için sadece Mutezile'ye zıt olarak insanın iradesi yoktur der. Ancak diğer görüşler yönüyle bakın Cebriye tamamen Mutezile mezhebiyle aynı düşünmektedir. Bilginiz olsun. Bir diğer de diyoruz ki Kaderiye ile kaldığımız yerden devam ediyoruz.